Sakın bu uygulamayı telefonunuza yüklemeyin. Çoğunuzun bildiği Valorant mağazanızın ve gece pazarınızı telefonla gösterebildiğiniz bir uygulama var. Uygulama adını şimdi vermeyeceğim. Zamanında bu uygulamayı ben de kullandım ve gerçekten memnun da kalmıştım. Gece pazarıma bakabiliyordum, okuldayken bakabiliyordum, istediğim yerde bakabiliyordum. Çok güzel bir şey gibi geldi. Uygulamanın gerçek yüzünü görünce daha çok şaşırdım. Uygulamaya giriş yaparken Valorant şifrenizi, Valorant isminizi ve e-postayla onaylıysa e-posta onayı istiyor arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra mağazanıza, gece pazarınıza telefonunuzdan kolay bir şekilde ulaşabiliyordunuz. Geçtiğimiz son 1-2 ayda bu uygulama iyice hesap çalma olayına döndü. Zar zor büyüttüğünüz, rank kastığınız, seviye kastığınız hesaplarınızı sizden alıyorlar arkadaşlar. Bu hesaplarla kesinlikle giriş yapmayın. Bu uygulamayı yüklemeyin bile. Çoğu içerik üreticisi bu uygulamanın reklamını ve daha çok da öneri olarak paylaştı arkadaşlar. Ben de ilk başlarda herhangi bir içerik üreticisinden gördüm ve çok merak ederek yüklemiştim. Yükledikten sonra hazin sonunu ben de beklemiyordum. 1-2 aydır arkadaşlarımın hesaplarını çalıyorlar. Ben uygulamayı kullanmıyorum uzun zamandır. Ve iyi ki de kullanmıyormuşum. Belki de benim hesabımda gidebilirmiş. Siz de sizin hesabınız çalınmadan önce bu uygulamayı kullanıyorsanız hemen silin ve şifrenizi değiştirin. Eğer hiç yüklememişseniz şanslısınız arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir uygulamayı yüklemeyin. Adını da vermeyeceğim bu uygulamanın. Sizlere öneriyorum, bu tarz uygulamalardan kaçının. Sizin şifrenizi ve kullanıcı adınızı, hatta e-posta onayı bile isteyen uygulamaları kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Umarım sizleri yeterince bilgilendirmişimdir. Daha fazla bu tarz videolar için ve beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.